Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Ne sesim çok çıkmıştır eminim. <laughs> Yanımda yine Ozan var.
Eskisi gibi.
Ozan'ın en son dediği gibi bir tane gemiye gideceğiz.
Bayağı uzun sürecek.
Evet. Fail'lar diz boyu başladı. Daha durun, videonun başındayız.
Ben yapayım nasıl?
Her neyse. Şimdi gemi şu tarafta diyor.
Ama gemiye şey yapıyor önce. Uzakta bir bina var. Oradan kolaçan et. İlk önce planı ben sana söyleyeyim.
Kolaçan. Ya plan kururuz da uzakta bina demek doğru mu?
Hayır, benim zaten planım var ki. Bölüm geçmek için kaç milyon tane plan yaptım. En sondaki plan oydu.
Yani şura mı?
Hayır, orası değil.
Dur sen Batman işareti he.
Aa, orada.
Adamlara gözükmeden şöyle kaça kaça.
Ben de bir LoL'ü açayım mı?
He?
LoL'ü açayım mı?
Ya hayır ya. Kıs o zaman sesini. Ama odaklan yani benimkine. Hani videoda şey yapan.
Tamam.
Ozan ağzını mı çıkartıyor? He. Oynasın böyle olmuyor galiba.
Aa, hayır. Adamların hepsi orada. Dolu dolu adam var. Bence git bak şunun üstüne çık.
Öyle yapacağım da.
Oraya çık, oraya aynen.
Şimdi.
Loading, loading, loading.
Her zaman. Bu geminin içinde mi Deathstroke?
Evet, daha baksana gemi ne kadar bir alt katlı adam. Dur dur bak. Sana göstereyim şimdi. Gemiye doğru bak. Gemiye dön. Bak şu kırmızı lazer sniper.
Dur. Oo, onlar sniper, sniper, sniper.
Bak biri şurada. Dön bir daha, biri de şurada.
Dur bir saniye.
Bak ilk önce şunu öldürelim.
He, şunu gördüm.
Bu bir de şu. Bak o ikisini boğarak öldüreceğiz ilk önce ama birini öldür.
Yukarıdakini öldürmek daha mantıklı gelmiyor mu?
Aşağıdakini öldürüyor. Çünkü şey yukarıdakini öldürünce aşağıdaki çok rahat görebiliyor. Çünkü orası açık alan. Burası şey biraz kapalı. Şu önde şu var ya.
Peki bir şey soracağım. Üst katta sadece iki tane mi sniperci olacak?
Evet, altta bir sürü kişi var.
He. Tamam, üst katta sadece iki kişiyse sorun yok. İki sniperciyse
Ama sniper vurunca canın yarısı gidiyor yani.
iki vuruşta öleceğiz diyorsun.
O yüzden hızlı hareket edeceğiz. Bir de bilgisayarın kasmaması gerek. İnşallah kasmaz. Bak orada.
Şimdi bu bizi buradan görür ya.
Görmez, görmez. Şu aşağı in, aşağı in. Bak şunun altına geç. Çık hemen öldür, aşağı in ya. Şunun arkasına geç. Hızlı gitsene.
Evet.
Çık oraya. Öldür onu, hemen öldür. Şimdi şey yap, aşağı inme. Şuraya çık. Şuraya F. Çık oraya bak, şu an sniper seni görmedi dedim ya burada.
Evet.
Şuraya kadar uç şimdi. Ta şuraya kadar, oradan sonra yukarı çıkacaksın.
Aa, sniper beni gördü yalnız.
Lan! Oha, adam görmedi seni. Epic fail. Arkanda adamlar var iki tane yalnız. O tam orada kapı var işte. Adam dolu orası.
He. Oo! <laughs>
<laughs> Öleceğim.
Abi dur ya.
Oo.
Oo, sniper gördü, sniper gördü.
Sniper çok fena vurdu.
Ya abi.
Headshot.
<laughs> Önüme bak ya.
Bloom headshot. Adamlar da sniper. Adam ne kaç lira var?
Ya bir de ölünce şimdi hepsini yeniden yapacağız değil mi?
Hatırlamıyorum, belki yapmaz. Ama ben de epic fail oldu, ne oldu biliyor musun?
İnşallah. Ne oldu?
Bina var ya, binanın üstünde adam yok, sadece şey yapıyorum.
Evet.
Bilgisayarın oraya gidip şipi aldım, o kadar. İçerisinde şey oldu. Geminin üstüne gittim. Tamam mı?
Hı hı.
Gemideki adamları öldürdüm, sonra şeye gittim. Binanın oraya gidecekmişiz meğerse, oraya gittim, tamam mı? Ondan sonra oyun şey oldu, garip oldu bir an. Şey diyor, geminin üstündeki adamları öldür diyor ama geminin üstünde adam yok.
<laughs> Duydunuz Ozan'ın failleri.
Kapıdan girmeye çalışıyorum, yine de girmiyor. Adamları öldüreceksin diyor.
You need to kill them all. Abi şurada ne yüklenmez şeymiş ya.
Baksana, buzdan at.
Heh tamam, açılıyor açılıyor. Sorun yok. Dermişim. Aa, geminin orada doğduk. Demek ki gemi yapacağız yani.
Bakayım, dur dur, ışık. Aa, gemi değil, binaya gideceksin dedim sana.
Aa. Aa.
Fuck you man. Fuck the game man.
Küfür yok. Climb, climb, climb. Climb. Biz de şöyle çıkalım, yeniden yapalım. Videoyu kesmeyi öğrenirsem buraları kesip de yapardım da. Video nasıl kesiliyor bilmiyorum. Videoyu böyle makasla kesmeyi bilmiyorum arkadaşlar, özür dilerim.
Video çekmeyi öğreteceğiz birazdan size, tamam mı?
<laughs>
Bir dahaki bölümde video çekmeyi öğreteceğiz.
Abi o zor ya.
Hayır, ben biliyorum.
Sen de bile çözemedik oğlum.
Ben biliyorum. Görürsün.
Sıkıyorsa yap.
Tamam mı? Göreceksin.
Videoda iddia.
Video çekmenin kolay yolu.
Bir şey yapma.
Bunu Murat abinin kanalından öğrendim.
<laughs> Abi şey yapma ya.
Ne?
Reklam.
Reklam değil ki.
Abi reklam sayılıyor. Kanal adı veriyorsun.
Kanalı değil ki. O kanalı değil ki. Adı yapan kişinin adı mı Murat?
He.
Ben daha gelişmişim ama. Ben de Platinum var.
Ben daha bugün açtım.
Nerede?
Bugün indirdim.
Ha tamam, şuraymış. Şimdi biz şuraya çıkalım. Bizim adamları bir bakalım neredelermiş, ne yapıyorlarmış.
Profit Bird.
Perfect perfect. Yalnız bizimkilerin hiçbiri burada değil.
Ya işte dedim sana bilgisayarı gideceksin. Sende de oldu.
Direkt bilgisayara.
Oha oha ya. Yalnız Deathstroke bölümüne gelince yani bayağı bir video çekersin. Hepsi Deathstroke bölümü diye.
Abi ben iki tane ne çekerim ondan sonra. Hayır bak, bakın arkadaşlar duyuruyorum. İki tane video çekerim. Ondan sonra giderim, yapamazsam iki videoda yani orayı yaptıktan sonra videoya başlarım.
Orayı yaptıktan sonra yeni video çekeriz ondan sonraki bölümün videolarını.
Ki büyük ihtimal orada Ozan olmaz. Bizim oraya bugün gelmem.
Ben olabilirim. Olabilirim. Ondan sonraki bölümler çünkü şey var. Onlar var.
That's down.
Zaten buradan sonraki bölümlerde şey var.
Alright everyone.
Penguin'in oraya gidiyorsun. O Penguin'i falan dövüyorsun. Ama Penguin kaçıyor sonra. Klasik Penguin'imiz. Ondan sonra da şey.
That's it.
Hayır. Geminin içinde böyle adamlar dövüşüyorken bir şeyler var. Tamam. Orada çok komik bir sahne var. Batman oraya gelince diyorlar ki çok çok adamı getirin diyorlar. Çok adam geliyor, Batman bir tane çakıyor, bayılıp ölüyor.
<laughs>
Sonra herkes sahneye giriyor. Binlerce kişi.
Bir saniye şuraya.
Hepsini dövüyorsun sonra.
Şimdi sen bana planı anlat. Az önceki plan mı?
Gemi aynen az önce. İlk önce sniperları öldür. Sonra adamları teker teker, zaten 3 tanesi solda, 3 tanesi sağda, altta da 2 tane tarama var.
Aha za epic.
Zaten birini öldürünce gören olursa diğerlerini çağırıyor.
Epic kaçış.
Alttakiler de geliyor zaten ölen kişinin yanına. Yani üsttekileri kolay kolay öldürürsün.
Ho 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 yavaşlanalım. Yine biz şuraya çıkalım be.
Yine o sniper'la öldür işte.
Tamam biz eskisini denemeye çalışalım.
Ama sonra adamların dibine girme.
<laughs> Yani. Batrank'ta da alacağım zaten. Uzaktan uzaktan.
Batarang'ı alamıyorsun ki, ben kaç kere denedim. O şey lan.
Dikkatini de atacağım. Ha smoke bomb atarım.
Ne?
Smoke bomb da yine aynı yerde.
Bu adamların hepsi aynı yerde duruyor zaten.
O zaman iki tane de yine kapıda gardiyan var.
Evet.
Hayır hayır oraya çıkma, oraya çıkma.
Bir aşağı ineceksin. Aha biri gördü seni.
Hayır.
Hayır adamlar çünkü şey böyle o şey böyle adamları binaların arkasından görme özelliğini kullanınca adamın kafasında böyle bir şeyler belirince seni gördü sanıyorum.
He, doğru doğru.
Görmüş oluyor. Şu an yok.
Şu an gören yok.
Bak bir tanesi çok yakında.
Ha, o sniper'cı zaten. Şu değil, şu değil mi?
Onu öldüreceğiz. Elindeki silah hayvan gibi zaten.
<laughs> Belli oluyor. Ya bak şu üstteki beni şuradan görebilir ya.
O görmez seni. Aşağı bakıyor. Zaten kostümü siyah. Gece bir de.
Ya oyunda onlar işlemiyor işte.
Heh.
<laughs> Bak görürse senden çıkartmak falan. O
Görmez. Aa yapma sakın ha yapma.
bence de.
Geberir gidersin ya.
Adam beni mi gördü? Ha yok.
Hayır görmedi. Aşağı in. Ama sakın glide yapma. Çık üstüne.
Gliding aynen.
Arkadan.
Şuraya güzel. Bu biraz garip bir şey oldu.
Bu!
Aa görecek bak, görecek valla.
Ay görmeyecek. Son en alt kata bakıyor. Tamam onun üstüne çıksaydın.
Ha. Bu adam görmez mi?
Görmez. Görürse yine açacağız. Çık oraya. Ne yap şimdi biliyor musun? Ta şu merdiven oraya kadar uç. Ama dur adam şu an oraya bakıyor. Ay diğer tarafa bakıyor. Git şimdi oraya. Koş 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 koş. Orada bir engel gibi bir şey oluyor. Yani üstünden çıkıyor zaten. Tamam. Şimdi yukarı F yap.
F.
F aynı şey.
Türkçe konuşalım lütfen.
Şimdi adam bu. Kimse göremez. Man, motherfucker.
Lan! <laughs> Tamam.
Ha. Fuck you man.
Ya abi küfür etme.
İngilizce'de küfür eden bir şey olmaz.
Şimdi glide kick yapabilir miyim artık?
Hayır hayır hayır. Adam onun diğerlerinde şey yapacaksın. Gizli gizli öldüreceksin. Akıl adamların hepsinde taramalı var.
Ha, bak. Doğru bak buradan da 4 kişi.
Yumruk değil.
Bak şuradakini yine şey yapacağım. Tankın yanındakine. Boğarak öldüreceğim.
Hepsini boğarak öldür. Kimseye vurma. Ben öyle yaptım yani. Bak adamın yanına git. Çabuk çabuk o boştayken. Boştayken git öldür. Adam arkasına bakıyor. Dönecek şimdi.
Lan! Hayır, hayır, hayır! Heh, kaç.
Oh, epic fail. Epic fail. Tam boğarken onu sana baktı. Arkasını döndü.
<laughs> Kaç abi kaç.
Epic fail. Su içip geliyorum.
Tamam. Abi şimdi yan yana geldiler.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ben bilmiyorum. Yani biliyorum. Heh, gittiler. Hayır yok. Ya gidemiyor. <laughs> Adam gidemiyor. Bir gidecekmiş gibi oluyor, sonra yeniden geri geliyor. Hadi gitti mi? Ya bu sefer de o gidecek. Al işte.
Yine duvarların özelliği yapsana.
Özellik.
Özel hareket yapsana bir bakalım adamlar seni şu an arıyor mu diye.
Bak orada biri var.
İkisi de oha, üçü de orada.
Aa, hepsi yan yana.
Aşağıda iki kişi var mı? Baksana bir özellik olarak.
Yok var var.
Ha. As as as. Aa bak ikisi de yukarı çıkıyor dedim sana. Bir tane adamın öldüğünü görmüşler, ona bakmaya gidiyor şu an. Bak bak şuradaki tek başına. Eğilerek oraya kadar git.
Ya burayı gösteriyormuş.
Ay.
Ay ben.
Slide kick yapma sakın. Slide kick yaparsan.
Abi. Of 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 of.
Of bekle biraz. Eğil.
Abi bu iş böyle olmaz. Bak şuradaki çok başına.
Dur bekle. Hayır hayır onu boş ver. Ya da git oraya. Hayır adam var, adam var.
Aa, aynen aynen aynen.
Görüyor şurada adam var. Şunların arkasına geç. Şunlar geçsin mi? Hayır oraya git, git oraya. Uca git. Ta uca git.
Ha.
Uç ya da tam oraya kadar uç.
Ne yaptım ben?
Ne yaptın lan?
Ya da
Lan. Oradan oraya kadar uçacağız tamam mı? Altına, ay arkasına geleceğiz. Sonra da boğacağız ikisini de.
ikisini birden nasıl boğacağız? Diğeri bakar kesin arkasına.
İkisini birden Azay bakmaz arkanda. Öndeki bakmaz.
Abi bunlar... Ha bak şuradaki tek kaldı.
Ta aşağıdaki mi?
Hı hı. Öldüren mi?
Uç oraya kadar. Yine adam görmesin. Aha görmedi.
La?
Lan abi! Abi! Os. Oo, oo, kaç kaç kaç. Yürü yürü yürü. Yürü. F F F F.
Yürüden bak. Koş abi. Koş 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 koş. Bunlar beni iki vuruşla öldürecek şimdi. Şimdi ben şöyle diyorum. Arkadaşlar bunu Ozan'la da paylaşacağım. Gelsin. Ozan bak şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Hani bizim smoke bombamız var ya, onu atacağız. Adamı öyle boğup kaçacağız.
Olabilir. Ama canı çok az. Smoke Bomb'un içine girersen canı daha da azalır.
Aynen yani.
Sana da etki ediyor.
Smoke bomb da giremezler ki.
Sana da etki ediyor. Aa o adamı direkt öldür işte boğarak.
Görür. Bak.
Ha görecek o valla.
Şu tarafa git, şu tarafa git, eğilerek git.
Burada iyi işte.
Eğilerek gidince o kadar fazla görünmüyor nedense. As.
Ya orası kötü abi, orası kötü.
Ay, oradan git işte, orada tek kişi var. Bak şuraya git, şuraya.
Dur bir saniye.
Adam orada bekliyor. Aa, arkasından adam geliyor. Boşver. Boşver, arkadan adam geliyor.
Abi.
Bizim karşı tarafa geçmemiz gerek.
Karşı tarafa. Güzel soru.
Çünkü hepsi bu tarafa doğru bakıyor.
Whee! Ha görmedi.
Oha, adamın önünden ayaklarımız geçti.
<laughs>
Hayır, görmedi.
Adamlar geliyor mu?
Orada var. Aa bak, adamın arkası dönük, uç oraya. Bırak, kulak kick yapma. İn. Bo.
Abi şunu niye? Hayır!
Lan. Ölme, ölme, ölme. Eğil.
Değil mi? Oy.
O kal öyle. Süper bir vuruş.
<laughs>
Lan.
Hayır!
Aa, suya düştük. Aa, buza.
Ha.
Buza.
Oh!
Şansa bak.
Oh!
Şansa bak.
Dur bir saniye. Şurada ellerimiz bir tutulsun. Lan.
Aa. Oy.
Oh!
Oy. Oha, bomba atıyorlar.
Bomba atarı ne zaman çıkarttınız ya? Daha durun.
Aynen. Daha biz yeni şey geliştirdik.
Bak bir vuruşta ölüyorum şu an.
Aa, epic fail. Epic fail. Adam yürüyor ama hareket etmiyor.
<laughs>
Oha, ikisi sıkışmış oraya.
Hani?
Baba, ikisi de sıkışmış.
Yalnız arkalarını dönebilirler.
He?
Arkalarını dönebilirler.
Yaz biri bu tarafa bakıyor, biri o tarafa. İkisini de öldüremeyiz. Epic fail.
The same blood.
Beyler, dünyanın büyük bir epic fail oldu.
Abi adamın iskeletine bakalım, daha eğlenceli. <laughs> Yalnız çukuru kapatıyor.
Fen dersinde.
<laughs> Fen dersinde arkadaşlar şu kamucu falan.
Aa, adamlar orada. İkisi de karşı tarafa bakıyor. Şu sol taraftan şurada. Aa bak şuna vur, şuna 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 bak, şu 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 şu.
Aa. Abi öldüm. Dur.
Uy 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 uy. Geç aşağı. Yapıştır yapıştır. Hayır.
Yes yes yes.
Yes. Oha, adam bize baktı ve şu var şu. As as as. Kaç sen kaç. Görmediler yalnız seni.
Oh. Ne?
Ah, suya düştü.
Ne?
Ölmüyorsun ki.
He.
Yalnız adamlar ölen adamı gördü ve yanına kurtarmaya gitti ve yanında biz vardık ve bize bulmadılar. Oyun fail'larla dolu.
Abi cana bak ya, cana. Bir vurumluk canım var kaldı yani.
Dolsun, dolmuyor mu?
Hayır abi yani. Bunun dolacağı yok.
Bölümü bitirdi. Var ya, bunların hepsini öldürsek doluyor. Ama yani
<laughs> O biraz zor.
adamları görünmememiz gerek.
Şuraya.
Sandalye
<laughs> Tırmanalım. Şöyle. Şöyle böyle, şöyle böyle, şöyle böyle. Şimdi o ikisi orada mı? Baka girenler orada. Tamam, şu adam orada ama oradan beni görürler. Aha! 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 Ozan şey buldum. Taktik buldum.
Neyim?
Bak şuraya gireceğim.
Ne
Şuradan oraya doğru gideceğim.
Aynen oraya gir, önden geçeni bu.
Dur ama şimdi oraya doğru bakıyorlar.
Hayır şu tankın arkası. Aa orada da var. Şuraya git.
Bak orada adam var.
Ha orada yok ki kimse.
Yalnız dokunma ekrana.
Dur bakalım şimdi. Aa şurada ölen adam var zaten. Şu tankın arkasına gitsene.
Ha bak kaçlar oradan, kaçlar.
Göremeden göremeden git git git. Bırak. Orada adam ölüymüş zaten. Control space. Karşı tarafa geç şimdi tankın altına. Git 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 git. Adam var mı? Çık hayır oradan çık bu.
Gelsin şuraya bir.
Bak adam alt şeye bakıyorken çık çık git git git. Heh. Oha hepsi oradaymış. Oha geliyorlar geliyorlar geliyor. Git git. Gir gir. İlerle ilerle.
Ay, ay! <laughs> Şaka gibi abi ya. Bak bak. Bakıyor böyle tip tip. Her neyse arkadaşlar. Başka bir fail bölümüyle beraber sizlerle beraberdik. Artık yapacağımız şey, yani şöyle diyorum ki ben burada videoyu bitireyim. O bölümü geçtikten sonra videoyu açayım. Ondan sonra başlarız. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugün benden bu kadardı.
Bye.
Ozan hemen lafı bastı. Ben daha demedim ya.
Bir dahaki bölümde video çekmeyi öğreteceğiz size.
Ya yok öyle şey. Dur daha.
Unutmayın. Tamam mı?
Tamam onu yaparız da.
Hadi.
Neyse. Güle güle arkadaşlar.
Hadi bay bay.